Klasik bir dönem gününden hepinize merhaba. Bugün sahnede adam yakıyoruz. Burada alt üst bütün içlikleri soğuk jele batırıyoruz ve giydiriyoruz. Şu an üzerinde gördüğünüz içlikler komple soğuk jel. Üzerine yağmurluk giydiriyoruz. Bu yağmurluk yangını geçirmesi için bir üst tabaka. Devam ediyoruz. Yağmurluğun altını giydiriyoruz. Devam ediyoruz. Bu arada kulağına, yüzüne arada bir parmağımıza jel sürmeyi ihmal etmiyoruz. Yün çoraplarını giydirdikten sonra bir kere daha tekrar içlik giydiriyoruz. Hepsi ıslak jel olduğu için çok zor oluyor tabii. Devam ediyoruz. Burada üstümüze bulaşmaması için dikkat etsek de bulaşıyor ve tekrar içlik giydiriyoruz. İçlikleri giydirdikten sonra bu sefer bir kat daha yağmurluk giydiriyoruz. Beyaz yağmurluk. Burada artık elbiseler iyice şiştiği için giymekte zorlanıyor. Giydiriyoruz. İçliği giydirdik. Birazdan normal sahnede kullanacağımız kostümü giydireceğiz. Giydirdik ve şimdi sahneye doğru yürüyoruz. Stunt dublör arkadaşımız hazır. Birazdan sahneye gireceğiz ve yanma sahnesini çekeceğiz. Kafasından sırtına kadar komple jel. Sahneye geldik. Aksiyon hocasının kayıt emriyle yakma yapacağız. Ve meşaleyi getirdik. Şimdi yakıyoruz. Yanıyor. Yanıyor. Hatta yanarken arabaya çarpıyor ve tekrar hemen hızlı bir şekilde üzerini battaniyeyle örtüp kapatıyoruz.